O zaman hiçbir erkekle beraber olan, yani diyeceksin ki hepsi mi aldatır?
Hepsi mi aldatır?
Yani bir süre sonra bilmiyorum. Ben erkeklerin beynin, ben aslında kadınların da yani o konuda çok sağlam olduklarını düşünmüyorum artık.
Kadınlar korkuyorlar çünkü erkeğin bence bizim jenerasyon için, hani bence sizde daha da öyle bu arada. Erkek daha kabul edemez ya ama kadın biraz daha kabul edebilir ve affedebilir.
Hı hı.
O yüzden bence kadınlar çok korkuyor. Yoksa benim erkek arkadaşlarını aldatmak isteyen arkadaşım dolu.
Tabii.
Ama yemiyor. Çünkü erkek affetmez. Ama kadın affedebilir bir yerde olduğu için erkeğin yiyor. Affedersiniz ama tam olarak böyle.
<laughs> Kadınlar evet diye değil mi? Niye öyleler? Bir affediyor. Bir, işte evli çoluk çocukluysan hak veriyorum da öbür türlüsünü ben anlamıyorum yani.
Evet. Ben de anlamıyorum ve çok büyük konuşuyorum. Kesin bu bir gün başıma gelecek ve bunu deneyimleyeceğim.
Bazı kadınlar var, her şeye rağmen onu bir şekilde kabul ediyor. Ne yapıyor, ediyor. O adam ya da çocuk neyse diyor ki ya ben işte bundan başka beni bu kadar seven yok. Ben hayatım boyunca işte bu kadar da bana sadık, ben bir tek bununla mutlu olurum diyor ve sonunda o
Ben bunu kabul